Geleceğim. Biz çok, kendi adıma düzeltiyorum, biz derken ben diye konuşayım. Çok çocuklu şeyler konuşuyoruz. 25 Kasım günü ben yine kanalınızdaydım sizin. Ve orada Sevilay Yükselir hanımefendinin programındaydım. Ben orada iki şey söyledim. 25 Kasım'dan bu yana kadar harf cevap alamadık. Maalesef alıştıkları şey şu. Beddua videosunun ikinci dakikasının 55. saniyesinde Fethullah Gülen neye isyan ettiğini söylüyor. Twitter'a isyanı. İkinci dakika 55, 2.55. Buyursunlar baksınlar sevgili izleyenler. Bu Twitter'da olanlara diyor. Daha önce cemaatin içerisinden profesör bir abimin de bana telefonda teyit ettiği üzere iki kere bize cevap verdi. Abe mümin dediği benmişim. Hani abe birader sen müminsin dediği benmişim. Bir başka şeyi benmişim. Çünkü orada yine içeriden bildiğimiz kadarıyla Pensilvanya'dan Fatih Tezcan olarak konuşuyorlar. Çünkü tırnak içerisinde söylüyorum, başa çıkamadıkları bir figür çıkmış karşılarına. Her ne olursa olsun ya kasetle ya para oyla vesaire bir şekilde bastırılan bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bir adam çıkıyor tamamen bağımsız, hiçbir yerden maaş almıyor. Bir site var elinde. Daha önce sadece internet sitesi kurdurulan diye konuşuyorlardı. 16 Aralık'ta Ekrem Dumanlı yazı yazmak zorunda kaldı. Neden yazı yazmak zorunda kaldığını da söyleyeyim ben. Ben 25 Kasım'da bir şey söyledim. Dedim ki bakın bunu ilk defa açıklıyorum. Mavi Marmara yola çıkmadan önce size bu geminin, burada da ikinci kez olacak sevgili Can Bey.
Evet.
Mavi Marmara'nın direkt olarak Gazze'ye gitmediği sırrı, gitmeyebileceği sırrı düzeltiyorum. Çok ince konuşmak zorundayım. Size verildi. Bazı STK'lara verildiği gibi size de verildi. Sizden verilen isimler Hüseyin Gülerce'ye iki kere, Mehmet Kamış'a bir kere anlatıldı. Eğer yalan diyebiliyorsanız yüzleşmeye çağrılacaksınız. Sizi kimin çağırdığını çok iyi bileceksiniz. Kimle görüştüyseniz onlar siz belgeleriyle, ispatlarıyla oraya çağıracaklar, davet edecekler. Bir aydan beri cevap verilemiyor. Bu dediğimin şeyi ne? Karşılığı ne? Söyleyeyim isterseniz onu. Ya Hüseyin Gülerce ve Mehmet Kamış Gülen örgütün içine sızmış Mossad elemanlarıdır ya da Fethullah Gülen kendisine bu geminin Gazze'ye, ölümüne giden bir gemi olmadı. Bir, beşli planı açıklayayım o zaman. Bir, bu gemi gündem yapmak. Tam söyleyelim. Bu gemi Mavi Marmara İsrail otoritesine karşı gündem yapmayı amaçlamaktadır. Bu taviz verilemez birinci maddedir. İki, uzun süre denizde kalmayı, yani sahada, deniz sahasında kalmayı göze alan bir gemidir. Üç, olabilirse Gazze'ye gidebilir. Dört, olmazsa Mısır'ın Ariş limanına yanaşır ve oradan yardımlar direkt olarak gider. Beşinci ve son madde, Ariş'e gider. Ariş'ten de Refah üzerinden de gider. Bunu da kabul eder bu geminin yönetimi. Yani dolayısıyla bildiğimiz gibi İHH.
Peki şimdi zamanı dikkatli kullanalım. Bir, lütfen.
Burada ben cümleyi tamamlayayım. İsterseniz çok kritik bir yer. Ya burada bu bilgiyi Hüseyin Gülerce ve Mehmet Kamış Fethullah Gülen'e iletmediler ki imkansız. Benim açımdan imkansız.
İkinci planda o zaman bütün ülke İsrail'e karşı, yani tırnak içerisinde Amerika'ya ve İsrail'e karşı bir toplumsal mutabakata girdiği noktada neden Fethullah Gülen bu bilgiyi bilmesine rağmen, bu kendinde olmasına rağmen otoriteye sormak lazım diye bir ben otoriteye ne zaman sorarım? Gazze'ye ölümüne bir gidişle gidiyorsam sorarım. Öyle gözümü karartmışım, kadın çocuk vesaire. O zaman sorarım. Ama size açıklandığı işin iç yüzü. Size denildi ki bakın öyle değil. Bir siyaset izliyoruz. Bizim amacımız İsrail otoritesini kırmak. Uzun uzun zaman sahada da kalabiliriz. Mısır, Ariş alternatifliyiz. Lütfen bunu Mısır'a söylemeyin. O zaman şimdi bana müsaade ederseniz bir dakika. Olabilecek
Ben arada bir saplama yapayım. Biraz önce o iki zat, yani Gülerce ve Kamış hakkında söylediklerinizi bir iddia olarak alıyorum.
%100.
Evet, bir iddia olarak alıyorum.
%100. %100. Ve bu iddiaya da gerek analizmerkezi.com'da gerekse hani televizyonda canlı yayında biz bunu yaptık, bir cevap verin dedik.
Buyurun devam edin.
Herhalde bilindiği üzere biz de bunu gaybtan haber geldiğini iddia edenlerden olacak halimiz yok. Bir şeye dayanarak söylüyoruz.
Peki.
Eğer hayır böyle bir şey yok denirse bu başka. İkinci bir şeyi açıklamıştık. O da şuydu.
Yani onların iletip iletmediğini bilmiyorsunuz. Öyle mi? Orada öyle anladım.
Yani çıkıp Hüseyin Gülerce ve Mehmet Kamış'ın, yani Zaman Gazetesi gelen yayın yönetmeninin biz bunu Fethullah Gülen'den sakladık demeleri lazım. Fethullah Gülen'in o sırada kasten İsrail tırnak içinde avukatlığını yaptığını değillemeleri için. İkisinden birisinin olmaz, bir izahat lazım. Bu bir kere şart. Neden? Çünkü bunu bugün biz söylüyoruz. Yarın İHH Başkanı Bülent Yıldırım kalkıp söyleyecek. Yarın davalar açılacak Fethullah Gülen'e. Neden bunu bizi manevi olarak rencide ettin diye. Bunlar olabilecek Mavi Marmara sevenler tarafından. Bir örnek daha verebilirim. Samanyolu TV o zaman biliyorsunuz karşılama töreni oldu Saraçhane'de. <coughs> Yaklaşık 20-25 bin kişi vardı. Bir muhabir bile göndermediğinde ertesi gün Samanyolu TV genel yayın yönetmeniyle görüştüğümde bir kamera neden göndermediniz? Hani zaten bir ortam gergin dediğimde sana ne kardeşim, Allah Allah, burası Samanyolu, ister gönderirim ister göndermem. Kendisi de izliyorsa bunu bilir. Şimdi baktığınız vakit ortada 5.
Peki.
kol faaliyetinin bütün alanlarını ispatlıyoruz artık. Bir tek bunlar değil, Mavi Marmara falan değil. Bülent Şengün, şimdi en önemli şey Can Bey müsaade varsa bana en önemli yere geldim. Biz hep şunu söylüyoruz. 17 Aralık operasyonu CIA Mossad işbirliğiyle veya onların emriyle veya şöyle diyelim emperyalizmin emriyle yapılmıştır. 21 Nisan'da 2013'te Tolga Tanış en fazla o bilindi. Hürriyet Gazetesi'nin muhabiri ki acar muhabiri olarak biliyorum kendisini gerçekten. Onun yaptığı bir haber var. ABD'deki senatörler ve AIPAC Siyonist lobi Halkbank'a yaptırım istedi. Nisan ayı. Mayıs ayında Türkiye karıştı. Gezi olayına hiç giremiyorum ben bugün burada. Çünkü gerçekten zaman almaz. Gezi dosyası açıldığında Gülen örgütüyle alakalı işte emniyet müdürlüğü falan vesaire bağlantı varsa onların hepsi ortaya konulur. Şimdilik oraya girmeyelim. Belki başka bir program sevgili Can Bey. Şimdi ben abi diyebilir miyim abi? Normalde abi diyorum ya. Şimdi ben şunu çok samimiyetle söyleyeceğim. Biz saf insanlarız. 14 aydan beri dinleme yapılıyor deniyor. Bu doğru bir söylem değil. 17 Aralık'tan 14 ay öncesinden itibaren baktığınız vakit 10. ay 2012'nin 10. ayına tekabül eder. Hayır öyle değil. Bizim şöyle söylememiz lazım.
7 Şubat MİT Müsteşarı Hakan Fidan tam da başbakan hasta yatağında ameliyat, operasyon ateşler içerisindeyken alınmak istedi. Ben kronolojiyi yazayım, ortaya koyayım. İnşallah bunun da bir cevabı gelmez de bir sene bunu konuşuruz diyorum. Artık cevap verin demiyorum bunun sahiplerine. Bunun arkasından şimdi bazı emniyet, istihbarat müdürlerinin vesaire yerlerin değişikliği söyleniyor. Ama o sırada açıklanmayan bazı değişiklikler oldu. Onu da yine programın zamanı yetmez. Girmeyeyim oraya. Bakın şimdi çok dikkat buyurun lütfen, istirham ediyorum. Şubat ayının 7'sinde Hakan Fidan'ı almak istediler. Bu Hakan Fidan İsrail'in ve Amerika'nın istemediği bir müsteşardı. Allah kendisinden razı olsun. Şimdiye kadar Türkiye'nin gördüğü en iyi MİT müsteşarı. Ama bunun arkasından 5 aylık bir gerilim, çok kuvvetli bir gerilim başladı. Gerilim Başbakan Erdoğan'ın safında kendisine çok yakın isimlerden aldığım bilgiyi kullanarak bunu burada arz ediyorum. Mavi Marmara ile kesin olarak başlamıştır. Çünkü demin anlattığım bu sır devletimizde ve Başbakan Erdoğan'da vardı. Fethullah Gülen İsrail otoritesine sorulmalı dediğinde döndü. Bir dakika, sen bir şeyi biliyorsun. Bilindiği de biliniyordu. Neden bildiğin halde otorite dedin denildi. Bakın 7 Şubat'a geldim ben tekrar. 7 Şubat'ta bu olduktan sonra şimdi dikkat buyurun. 30 seneden 40 seneden beri ilk defa cemaatten böyle bir hareket görüldü. Doğru mu? Mesela o zaman denildi ki bu erken bir hareket. Yani cemaat nasıl böyle bir şeye kalkışır? Bu ilkti. Şimdi birden fazla ilk karşı karşıya gelince bizim Fethullah Gülen örgütü neden 5. kol dediğimiz anlaşılacak. İlk defa FBI kendi sitesinde, ki burada da hemen gösterebilirim şu anda ki zaten bilinecek bir şey. Şurada bir liste yayınladı. Bu Temmuz ayıdır, 2012'nin Temmuz ayı ve dedi ki Gülen Enstitü ve Raindrop'la beraberim dedi. Bu öyle bir liste ki FBI burada zaten 5-6 şey geçiyor. 3, 4, 6 tane yer geçiyor burada. Düzeltiyorum 7. 2 tanesi Gülen örgütüne bağlı. Bir tanesi Gülen Enstitü, ikincisi Raindrop, Turkish House. FBI bunu söylüyor. Şimdi çok dikkat buyurun. MİT müsteşarını vermiyorsunuz ve Gülen örgütünün biraz üstüne gitmeye kalkıyorsunuz. FBI açıklama yapıyor. Biz beraberiz diyor. Ama daha korkunçu bundan 2 gün sonra 48 saat sonra oldu. Demin referansları demiştim Fethullah Gülen'in. Burada referansların içerisinde bir isim var çok ilginç. O da Niagara Vakfı'ndan Kemal Öksüz. Bu Niagara Vakfı'nın o zamanki başkanı Bülent Şengün Önder Aytaç'a bir yazı gönderiyor. Amerika'daki bir benzinlikten yayınladık, belgesiyle ortaya koyduk. Aynen şöyle söylüyor. Temmuz ayında, yani bu FBI'nin açıklaması 2 gün sonra. Dünyanın bir huzur beldesi haline gelmesi, huzur adacıklarının kurulması için Fethullah Gülen'e bağlı kişiler ve organizasyonlar Bunu Gülen örgütünden resmi açıklama olarak zaten ortada. Kendi sitelerinde Onursal Başkan Fethullah Gülen kabul edilir. Fethullah Gülen'in gönderdiği mektup orada şu anda durmaktadır. Bizim hepsinin çıktıları var. Bunu zaten onursal başkan olarak orada duruyor yani. İngilizcesini şu anda unuttum, özür diliyorum. Bunu söylüyor ve diyor ki dünyanın huzur adacıkları huzur içinde olması için Fethullah Gülen'e bağlı kişi ve organizasyonlar CIA, FBI, MI5, Mossad, KGB, Çin birlikleri vesaire diye sayıyı uzatmak istemiyorum sözü. Güneydoğu Asya'dan dolayı Çin birlikleri önemli. Oradaki görüşmeler de onunla alakalı çünkü görüşmektedir. Daha da fazla görüşmeye devam edeceğiz. Bu 14. madde, 15 maddelik bir şey zaten. 15. madde tek cümle. Allah rızası için elimizi vicdanımıza koyalım. Bunu dünyada hangi devlet kabul eder diyor ki anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna ağzı diyor.
Ne olacak peki?
Şimdi buradan devamla ne olacağını söylersem çok acayip bir yere geleceğiz. Şimdi benim karşımda Türk devletine ve milletine beddualar eden MI5 ile İngiltere İç İstihbarat Örgütü, Mossad, İsrail, bizim vatandaşlarımızı öldüren birimin istihbarat örgütü CIA ile FBI ile işbirliği içindeyiz. Daha da fazla işbirliği içinde olacağız. Anlayana sivrisinek saz diyen bir 5. gol faaliyeti var. Bedduaları vesaireleri eğer dini bir bağlamla ilgili soru sorarsanız ben ayrıca ona değinmek isteyeceğim zaten 2 dakikayla ama bundan sonra ne olması gerektiğini bana soruyorsanız benim kanaatim artık kesindir. 6 ay evvel hoca efendi diyordum. Bir sene evvel Allah şahidim de eşim de şahidim, yakın çevrem de şahidim. Çocuklarımı Fethullah Gülen'in okullarına göndermek istiyordum. Bana işte sen de biliyorsun bir takım şeyler var denildiğinde en azından ahlaklı insanlar yapma diyordum. Hani biraz gün görmüş birisiyimdir. Ahlakı çok önemsemeye çalışan bir noktadayımdır diyordum. Ama geldiğimiz noktada benim düşüncem şudur. Fethullah Gülen örgütü 5. kol faaliyetleri nedeniyle yargılanmalı ve bunun da çok net söylüyorum ki onursal bir numarası Fethullah Gülen'dir. Türk devleti eğer devletlik hüviyetini haiz ise gerekirse yurt dışından getirilerek Türkiye'de yargılanmalıdır. Ha bunun sonunda beraat eder, efendim beraat etmez, ceza alır vesaire. Ben dahil olmak üzere dünyada hangi şahsın devleti ve milleti CIA ile Mossad'la görüşüyoruz ve görüşmeye devam edeceğiz diye tehdide hakkı vardır. Dünyada kimin Rand Corporation'la, CIA'lerle, Grand Fuller'lerle, ki ben burada hiçbir şey okumadım daha referanslara girdiğimizde yani canlı yayında da herhalde yemin edilmez de burada yarın yayınlayacağız.
Arada bir soru imkanımız olur mu?
Çok özür diliyorum. Bir cümleye tamamlıyorum. Burada o hemen çok hızlıca okuyayım be Reşat Bey. Morton Abramovitz, Alexander Carlos, ABD Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskopos Yardımcısı, John Robert Wall, bir profesör yine aynı işlerle aşağı doğru ineyim. Dale Eickelman, öğretim üyesi, diyalog ve Gülen.
Peki.
Ya papazlar, hahamlar vesaireler. Şimdi baktığınız vakit cemaat olayı bu noktada bitmiştir. Bir örgüt ve 5. kol faaliyeti vardır diyorum.
Peki.
Şimdi son 10 dakika bir herkese birer bir son söz eklemek istediğiniz.
Bir soru imkanı olur mu? Çok Ahmet Bey'e sadece bu konuda bir soru, yani mutlaka izleyenlerin aklına
Tabii tabii tabii.
Yine Ahmet Tezcan'la karıştınız değil mi?
gelecektir. Efendim?
Fatih Tezcan.
<laughs> Fatih eyvallah eyvallah.
Fatih Bey diyeceğim, pardon.
Ahmet Tezcan selam olsun bu arada, adını andık.
Tamam. <laughs> Değil mi? Tezcan belki.
Adını andık. Tabii tabii tabii.
Şimdi en azından izleyicilerin şu aklına gelecektir. Fethullah Gülen 28 Şubat döneminde zaten irticai örgüt kurmaktan Türkiye'de Nuh Mete Yüksel tarafından sorgulandı. Sonra dava açıldı. Yargı süreçlerinden geçti. Ceza Genel Kurulu'ndan beraat ederek ve o dönemde de zaten Türkiye'de şartlar 28 Şubat'ın baskısı, zulümleri Amerika'ya bu nedenle gitmek zorunda kaldı ve dönmedi hala. O zaman böyle bir örgüt durumu var idiyse o zamandan yoktu da sonradan mı oldu, yoksa yani örgüt odur, soruşturulmalıdır diye böyle kesin hükümle de siz açıklayınca bu sorulara da bir açıklık, yani kanaat veya diyelim.
Kesin hüküm derken bu benim hani belki indî bir görüş olarak da kanaatimdir bu benim. Yani burada hani ben burada manşet vermeye çalışmıyorum Fethullah Gülen yargılanmalıdır diye ama yani tenzih ederim, sizin benim için öyle bir suizanınız olmadığını biliyorum.
Çok kısa lütfen Fatih.
Ben çok kısa cevap vereyim orada. Nuh Mete Yüksel'in başına ne gelmişti? Bir kaset gibi bir şeyler hatırlıyorum ama doğru mu hatırlıyorum? Biz neyi konuşuyoruz bugün günümüzde? Ben Nuh Mete Yüksel'i savunacak noktada falan değilim. Ama ben günümüze baktığımda 97'de burada yine çok kısa o zaman iki satır bir şey okumak istiyorum. Ben bir Neval Sevindi bir röportaj yaptım. Meşhurdur, hatırlarsınız. 97 senesinde Fethullah Gülen'in görüşleri.
Tabii.
Amerikan düşmanlığı meselesinin bir diğer boyutu da şu. İnsanlara düşman olmak, ülkelere düşman olmak çok yarar getiren bir şey değildir. Bunu bir dönemde Varşova Paktı vardı da NATO Paktı'na sığınma ruh haleti veya psikolojisi şeklinde yorumlamaya da gerek yok diyor. Şimdi çok dikkat. Amerika Birleşik Devletleri'ne bugün de dünyada ihtiyaç vardır. Değişik ihtimaller içinde dünyada Amerika'nın yerine bazı devletleri koyalım. Bunlar da onun yaptığını yaparlardı diyor. Bütün röportajı beraber okudunuz. Mesela hepimiz Amerikan kültürüyle büyüdük. Aklın yolu bir. Amerika'ya tabii ki bir yakınımız vardır cümleleri de var burada.
Peki.
Baktığınız vakit örtüdü. Ben bugün itibariyle baktığım vakit benim karşımda bütün kariyerini yakmaya hazır hakimler, yargıçlar olduğu iddia edilen insanlar var. Yani böyle olduğu iddia edilen durumlar var. Polisler olduğunu gözümüzle gördük. Fethullah Gülen'in kendisi yakın çevresinde Pensilvanya'da odada söylediği şey şu. Ağlıyorum, her gün ağlıyorum içeride olan kardeşlerimiz için. Onlar Ergenekon mevzusunu aydınlatmak için kendileri de ateş böcekleri gibi yandılar ve şu anda içerideler diye. Yani yanı başındakinin ne olduğunu haber vermek için onlar da içerideler ve 20-30 sene belki içeride kalmayı göze almış vaziyetteler deniliyordu. Şimdi elimde olsa bırakırım diyor.
Peki. Peki Fatih.
Hal itibariyle budur.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bir dakikalık bir süren var mı? Rica edebilir miyim? Çünkü Başbakan bir şey söyledi, ona hiç değinilmedi. Var mı müsaade bana?
Bir dakika.
Bir dakika sadece. Başbakan söylediği söze hiç değinilmedi. Gerçekten dedi ki dine zarar veremeyeceksiniz dedi. Burada zaten atıfın çok açık kim olduğu. Fethullah Gülen 30 seneden beri ülkede İslam ve dünyaya İslam anlattığı söyleniyor. Ben burada bunu çok açık serahatle söylüyorum. 3 yaşında bir çocuk bir alime hakaret ederse Allah ona bela vermez.
Onun anne babasına da vermez. Bir anne baba bir alime hakaret ederse Allah onlara men dakkudukka ve laha mekesebet ve laha mektesebet sırlarınca onlara belki bir ceza verebilir. Allah'ın gazabını çekebilirler. Çocuklarına yine vermez. 319. Name Fethullah Gülen'in iddiası. Meryem suresi 20. ayet, Meryem onlara dedi ki bana kimse dokunmadığı, bir beşer dokunmadığı halde mi diyorsunuz? Meşhurdur hani Hz. İsa'nın annesi olması hasebiyle babasız olduğu Kur'an'da söylenmiştir. Ayet numarasını verdim. Kendisinin iddiası benim en son yazımda yazdım. Fethullah Gülen Hazreti Meryem'le Hazreti Muhammed'i neden nikahlıyor diye yazı çok bu konuda yazılmış tek makale. Hayır, öyle bir şey yoktur. Allah'a onları affetmeden huzuruna gelmem denilmez. Allah istediğini affeder, istediğini affetmez, gidilmez. Ben neyi sayacağım bilmiyorum çünkü çok fazla. Yunus Emre ve Mevlana hiçbir açılışa gelmezler. Böyle bir şey yoktur. Onlar ölmüşlerdir. Bütün nefisler ölüme tadıcıdır ama bambaşka bir şey söyleyeceğim. Yarın Başbakan Erdoğan Ak Gençliği toplasa ve dese ki bütün millete hitaben, onlara hitap eden bir arkadaş Hazreti Muhammed'le görüştü. Türkiye'yi size vermiş. Bilmem ki bu hüsnü zannı nereye koyacaksınız deseler zannediyorum. Reşat Bey'e sormak lazım. Öğlenleyin Cumhurbaşkanı'nın emriyle muhtemelen görevden alınır. Çünkü bu bir akli fonksiyon bozukluğudur. Patolojik vakadır. Hazreti Muhammed Türkiye'yi bizim cemaate verdi demek İslami değildir. Peygamberimiz ölmüştür. Ruhu olimpiyatlara gezmez. Peygamber bizim olimpiyatlara demek, bunlar İslami şeyler değildir. Bunlar örgüt propagandasıdır. Evet, Başbakan Erdoğan'a katılıyorum. Dine zarar veremeyecek.
Pekala.